Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Survival Games oynuyoruz. Yanımda Kadir abi, Mehmet ve Mahir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada Mahir kanal değil, öyle konuk oldu yanımıza.
Hoş bulduk.
Zaten kanalımızdaki kişileri de getirebiliyoruz konu.
Yani aynen. Ortaya da alın. Bu arada Turbulence map'indeyiz. Turbulence. Uçağımız Turbulence'a girdi.
Türbülansa giriyoruz hocam.
Aynen. Uçağımız Turbulence'a girdi. Evet.
Ya.
Ulan bu benim kılıcım pampi aldı.
Lan oyun aşağı aldım.
Kadir abi bas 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 Kadir abi. Get TP.
Gel koruyorum seni gel. Kılıcı ben aldım, tamam sorun yok.
Tamam tamam. Kadir abi bas. Arkandayım ben.
Mahir neredesin?
Ya gel ileri doğru gittik gel.
Basın beyler basın. Bu arada videoyu beğenirseniz daha çok Survival Games videosu gelir.
Nerede? Samet. Abi siz nereye gittiniz lan?
Biz dümdüz çıktık.
Başladığımız yerin arkasına.
Uçağı.
Otoparka gel, otoparka.
Otoparktayım. Aa bak bak arkanızdayım.
Tamam tamam. Şu adam kesme hayır.
Arkanda adam var.
Salih oğlum adam parkuru bitirmiş diye.
Ne?
Adam parkuru bitirmiş.
Arkandayım arkandayım.
Papi.
Anam oluyor.
<laughs> Ben burada.
Mehmet bak tövbe.
Abi gelin şu helikoptere gidelim gelin.
Aynen aynen.
Gel gel. Samet gel.
Geldim.
Samet al.
Sağ olasın.
Beyler Samet'i koruyor.
Kaskını bana at.
Sağ olasın. Aa.
Mehmet çekil.
O zincir set oldum. Ha, ayakkabı dışında tabii. Beyler sağ olasın, sağ olasın.
Mehmet Allah belanı versin.
<laughs> Kadir abi al, Kadir abi al.
Sorun yok, sorun yok gel.
<laughs> Hırsız.
Abi adamı kestim. Hiçbir şey düşmedi.
Ne tamam item yok.
Olabilir, gitemiyordu.
Hayır vardı. Üstüne altın set giydi.
Bug olmuştur.
Samet parkur yapalım mı?
Yapalım.
Abi bu parkur çok zor ya.
Çok kolay lan oha.
Oğlum ne parkuru gerizekalar videodasın. Allah Allah.
Allah belanı. Böyle hadi boost yapacağım. <laughs>
Dur dur yapma. <laughs>
Geri bak.
Aa,
Böyle
Neredesiniz oğlum?
çıktım. Çıkmıştım.
yemek lazım bana.
Neredesiniz lan?
Abi helikopterdeyiz.
Samet yemek atsana.
Bekle ana.
Hadi görüşürüz beyler, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Nereye?
Çıktım vallahi çıktım.
İşte abi ben buna gıcık kapıyorum abi işte. Sıçıp batırıyorsunuz ama.
Kadir abi geliyorum arkasına.
Tamam ben şey.
Bana yemek lazım.
Şu an video olmuyor biliyorsun değil mi Samet?
Tamam tamam neredesin?
Video olmuyor şu anda biliyorsunuz değil mi ama? Siz böyle oyalanın ama.
Geliyor.
Video çekiyoruz bak.
Karagan neredesin sen?
Abi kılıcınız var mı?
Yemek atar mısınız bana?
Yok.
Hayır yemek at. Yedin lan değil mi? Hayır.
Tamam bir tane var. Neredesin abi?
Beyler bende kılıç falan yok.
Bak bir laf edeceğim.
Ha Kadir abi yemeğin var mı?
Büyük laf olacak, ağrınıza gidecek.
Kadir abi yemeğin var mı?
Adam var ileride, onu keselim gelin.
Oğlum benim yemeğim yok. Hiçbir şeyim yok. Yemek lazım lan. Biriniz yemek atsın.
Abim parkur yapacağına chest araştıraydın. Allah Allah bana ne?
Abi ben Ender Pearl bile buldum.
<laughs> Bu aha adam uçağa çıktı, onu bir.
Abi ben öleceğim.
Hayır seni bulsam taş balta vereceğim abi.
Lan taş balta bana lazım.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok.
Ha.
Oğlum bir kişi oraya.
Kadir abi sakin, ölüyorum ben. Kaçın.
Sen bir çekil, ben adamı aşağı atacağım ölümle.
Atamazsın, sen düştün.
Ben
Kadir abi kaç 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 kaç.
Oğlum ben öleceğim şimdi, ben kaçıyorum.
Mahir çabuk gel.
Uçakta mısın?
Anam anam ölüyoruz.
Lan!
Anam ölüyoruz.
Ha ben gidiyorum diye niye gidiyorsunuz? Bak aşağıda bir tane daha.
Mahir aman Kadir abi öleceğiz.
Oğlum ben o adamı keseceğim ya.
Arda. Bekle
Kadir
Ben öldüm beyler.
abi ben arkadan saldıracağım.
abi.
Bekle abi bekle.
Beyler ben öldüm. Abi yemek atın.
Aha aha.
Dur dur adam cici.
Alsaydım.
Aa laga gir.
Tamam beyler. Adamlar geliyor, ben öldüm galiba.
Abi yemek atın ya.
Ya bir tane balta at çabuk.
Al al.
Ha şükür.
Adam biri şuradan gelecek. Biri de buradan gitti ama nereye gitti?
Abi gel.
Allah! <laughs> Düştüm lan ben içeri.
Bekle yardıma geliyorum Mahir.
Abi gel gel.
Çabuk gel, bekle, dayan dayan Allah aşkına dayan.
Altın elma yedim, bir şey olmaz mı?
Öldün mü?
Abim itemler.
Ulan anne yemeğim yoktu. Hayır. Allah'ım yalancı ya Allah.
İtem. Abim sonradan adam kesti.
Lan itemler niye gelmiyor?
Abi itemler neden gelmiyor?
Beyler server lag olmuş.
Adamların öldüğü sayılıyorsa sorun yok ya.
Aynen sayılıyor. Bu arada 7 kişi kalmış.
Nerede?
4'ü biziz zaten.
Dördü değil.
Abi ben öldüm ben.
Ha Mehmet ölmüş.
Mehmet öldü.
3'ü biziz.
Abi yemek... Abi hiçbiriniz yemek atmadınız lan.
Oğlum var mıydı? Chest'ten topladık biz.
Mehmet.
Açlıktan öldüm lan.
Lan yine videonun ağzına sıçıyorsunuz ya.
Aç lan ölü. Ya ben diyorum işte bu kadar toplu kişi çekilmiyor diyor. Allah'ın Allah'ın.
Mehmet diyor oradan yemek yüzünden öldüm diyor.
Zaten Mehmet geçenki CSGO videosunun içine dendi.
Abi ortaya mı gidiyorsun?
Eski olan var mı?
Abi bende yok ya. Var da. Oldu. Adam var abi.
Adam var hani.
Tamam ben
Abi bir can bir can.
Kaç kaç.
Kaçamadım.
Sağ ol.
aldım. <laughs> Aynen.
Aynen abi. Bekleyin param var. Sponsor olayım da.
Hakikaten benim hiç yemek
Sponsor olayım.
Balık var da yesem mi ki?
Gel. Gel. Hah.
Sağ ol. Tamam
Adamlara bakayım neredeler?
Evet.
Oo. Oo. Ne lan garaja su basmış adam orada.
Ya bu itemlerin hiçbir gelmiyor.
Aa biri uçakta abi.
Tamam gel gidelim, gel gidelim.
Demek ki uçakta.
Tamam tamam gidiyoruz. Hadi hadi.
Dur lan eşya yapayım.
Dur ben
Aa, hiçbir itemi yok. Bir tek yemek kaskı
Tamam tamam gel.
Gördüm bir tane home office falan ya.
kurabiye yedi.
Burada değil bak şu karşıda direkt tam.
Hani nerede?
Abi uçaktan çıktı.
Bak.
Ha tamam gördüm onu. Aa ismini gördüm gel.
Abi o uçak değil, bu uçak üstünde o.
Oo.
O var ya sonlarda.
Tamam tamam. Orta çok iyi.
Taraf.
Öldü.
Biz chest arayalım.
Abi sen Alex'e dön. Ha.
Kim?
Al. Abi bu bir tane evde. Aa bu arkada, bu da uzakta.
Yakalamayalım.
Siz neredesiniz?
İki tane tavuk, üç tane yemek yerimiz oldu.
Bir tane tavuk.
Ya lag oluyor ya.
Aynen biraz laflı var.
Bu nerede? Ha bu size çok yakın abi.
Ahmet buz çoğu kes.
Abi hani.
Canım çok gider. Canım çok gider. 3, 2, koş. Boş ver, çok canım zaten. Boş et, boş ver zaten.
Alo.
Ne?
Geldim.
Ha abi adam burada işte. Buralarda bekle bekle. Nerede bu?
Tamam. Aa gördüm gördüm. Gel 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 gel.
Ha abi karşımızda işte.
Ben gördüm. Şu an fark etmedi hala.
Fark etti kaçıyor.
Fark etti çarptı.
İçeri girdi.
Tamam kestim. Mehmet Aga beni yaktın.
Anam ya.
Mehmet Aga kes artık onu, ben yandım. Tamam tamam tamam.
Buz atsaydın canım abi.
Tamam. Bırak o zaman.
Dur dur ben almaya gidiyorum.
Kaçsın. Benim canım fazla, benim canım fazla Kadir abi ben.
Oğlum ya. Yayınız varsa olsun.
Ay.
Kadir abi. Ha koşamıyorum.
Abi.
Ana adam bak oldu.
Ya yanlış.
Lan. Lan ne oluyor?
Samet adam öldü sana.
Lan. Aa gitti.
<laughs>
Samet beni öldürdü biliyorsun ya.
Allah.
Abi orada bir laf girdi.
Çok lag oluyor.
Önüme arkadan çekti.
Yalnız video çıktı, o benim sakınca.
Ha var ya bu adam
Oğlum adam çok ezik lan.
iki.
Adamın ismi doğru.
Adam ismi Kadirci.
Yalnız benim
Adamın ismi doğru.
Samet aga canını fulle, bunların ikisi de
yemeğim var.
Evet.
Lan bir kişi var.
Biri meteorun düştüğü yerde.
Ha tamam deathmatch başlıyor zaten.
Canım çok az ya.
Adamın ismi hoşuma gitti ya, mal gibi.
O adam ismi.
Neyse video çıktı en azından, sıkıntı yok.
Kadir abi.
Kadir abi sağ ol.
Kadir abi bir kişi var zaten. Aa bir kişi daha var mı?
Biri benim zaten.
Tamam.
Kadir abi arkana bak Kadir abi hayaletin. Hayaletin.
Ben Samet'in içine girdim.
Hiçbir yemek Hiçbir yemek.
Bir şey yok ama.
Samet sen biraz gezin ya. Deathmatch başlat.
Yok.
5, 4. Ben
5, 4.
Tamam.
clean up yapacağım galiba.
2, 1. Tamam.
Abi.
Beyler beni görmeyin.
Çok az canım var.
İkisi yan yana. Sen neredesin?
Tamam.
Tam karşılarında.
Tamam bunlar bir savaşsın.
Savaşamazlar ki kim neredeyse.
Çok savaştım ben, yavaş yavaş.
Adam Ender Pearl at.
Çok yavaş gidiyorum ben.
Harbi mal. Neredesin?
Ne oluyor lan?
Adamın birisi de karşında, biri öbür tarafta.
Aha git. Aha. Ne oluyor lan?
Ona niye yıldırım çarptı?
Gitme gitme.
Bilmiyorum.
Sağdan çıktı diye. Sağdan çıktı diye.
Ha tamam.
Ama yıldırım çarpıyor.
Mala da çarptı. Adam ismi öyle.
Tamam öldü o neredeyse. Ben keserim şimdi onu.
Tamam tamam.
Oku var mı?
Bekle bekle.
Var mı? Var mı?
Oku var.
Kaç kaç.
Sen arkasındaki mala git ya.
Aha. Aa kazandım lan.
<laughs>
<laughs> Lan.
Evet arkadaşlar video çıktı gördüğünüz gibi. Bize teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.